Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şantiyedeki Şef. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz temelin zeminine uyguladığımız zemin iyileştirme yöntemi olan Jet Grout'un ne olduğundan ve neden uyguladığımızdan bahsedeceğim. Jet Grout zemin iyileştirme yöntemi, zemini inşaat yapımına elverişli hale getirmek ve mukavemetini arttırmak için kullandığımız bir inşaat tekniğidir. Bu yöntemde zemin içine yüksek basınçlı hava ile çimento su karışımı enjekte ederiz. Zemin içindeki geçirgenlik azalır. Jet Grout zemin iyileştirme yöntemi başlıca 3 sebep için uygulanır. 1. Taşıma kapasitesini arttırmak. Jet Grout zeminin taşıma kapasitesini artırarak daha ağır ve daha büyük yapılar yapmamızı mümkün kılar. 2. Kararlılık sağlamak. Zemin erozyona uğrama veya çökme riskine sahipse, yani sıvılaşma olma ihtimali varsa Jet Grout ile zemin kararlı hale getirilebilir. Bu çatlakların ve düzensizliklerin ortadan kalkmasını sağlar. Sıvılaşma ise deprem gibi dinamik yükler altında zeminin katı değil de sıvı gibi hareket etmesidir. 3. Su seviyelerini kontrol etmek. Jet Grout aynı zamanda zemindeki su seviyelerini kontrol etmek için de kullanılabilir. Suyun hareketini sınırlamak veya yönlendirmek için de bu yöntemi tercih edebiliriz.